Biraz yorgunum. Kavgaları birikiyor insanın. Her uzvundan ayrı ayrı taşıyor acısı zamanla. Yaşımdan yorgun, yaşımdan telaşlıyım bugünlerde. Kaç yaşındayım sahi, saymadım, bilmiyorum. Belki kırklarındayım, belki elli. Belki de doksan sene yuvarlandım bu dünyanın sırtında. Hiç bilmiyorum. Hayat taviz vermedi, hızı ve kavgasıyla akıp gidiyor. Bu memlekette insanlar belki en çok baba sancısıyla inliyor. En çok baba deyince aklımıza gelir çocukluğumuz. Mazinin araladığı perdeden sızıyor eski günler. Onlarla kavgalı, onlarla sevdalı olduğumuz. En çok baba yokluğunun hüsranıyla kızıyormuş zaman, ayrılığın yarasını. İnsan baba olunca anlıyormuş en çok babasını.